Bir kişi de geçmesin.
Katil Fransa Mali'den defol! Katil Fransa Mali'den defol! Bugün burada Fransa'nın Mali'ye gerçekleştirmiş olduğu saldırıyı protesto etmek için toplandık.
Mali'ye saldırısını lanetlemek için toplandık. Fransa'nın Mali'ye saldırısıyla alakalı olarak biliyorsunuz yaklaşık bir yıldır bir kampanya yürütülüyor. Mali'de İslam muhalefetin Mali'nin bütün hakim olması durumunda Afrika'nın ve bütün bir Avrupa'nın çıkarlarının tehlikeye gireceği şeklinde yoğun propagandalar yapılıyordu. Mali İslam Hareketi adeta büyük bir tehlike olarak sunulup bütün dünyaya Mali'ye dönük olarak müdahale çağrıları yapılıyordu ve Birleşmiş Milletler ve Arap e, Afrika Birliği de bu amaçlar için kullanıldı. Buna rağmen Fransa İslam Hareketi'nin ilerleyişinin hızlanmasını gerekçe göstererek geçtiğimiz hafta Mali'ye önce hava saldırısı başlattı ve Fransa Başbakanı Hollande açıkça Mali'ye dönük daha yoğun bir işgal hareketine girişeceklerini söylüyorlar.
Özgür-Der
Bunu Fransa Devlet Başkanı söylüyor. Mali'de etkili bir savaş başlattık düşmana karşı. Fransa neresi? Evet, Mali neresi? E, Fransızlar Afrika'nın yaklaşık yirmi ülkesinde yıllardır çok büyük sömürgecilik e, yapmaktadırlar. Ve Batılıların da biliyoruz e, milyonlarca insanı gemilerle e, Afrika'dan batıya köle olarak taşıdıklarını da e, unutmayalım yıllardır sömürgeci zihniyetin.
Fransa'nın Mali'ye müdahalesini kınıyoruz. Afrika halklarının tarihinde en vahşi işgal, sömürü ve katliamlara imza atmış bir güç olan Fransa, Mali saldırısıyla sömürgecilik çağını yeniden canlandırma çabası sergiliyor. Fransız ordusunun on bir Ocak tarihinde hava bombardımanı ile başlayan saldırısı kara operasyonlarıyla artık sürer, artarak sürerken şimdiden pek çok Malili sivilin hayatını kaybettiğini öğreniyoruz. İslami mücadelemiz yaşasın! İslami mücadelemiz! Bu savaşın akıbetinin ne olacağını öğrenmek isteyenler Afganistan'a ve Somali'ye bakabilirler. Ne Fransa ne de müttefiklerinin Mali halkını temsil eden İslami direnişi yok etmesi mümkün değildir.
Özgür
Tevhid, adalet, özgürlük! Tevhid, adalet, özgürlük!